Ramazan, Ramazan. Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran, kalpleri hislendiren Ramazan geldi Ramazan. Ramazan geldi Ramazan, mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese, Ramazan geldi Ramazan.
Kıymetli basın mensuplarımız, kıymetli medya mensuplarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün bizi çok şereflendirdiniz. Başakşehir mutluluğun şehri. Sizinle bir kez daha mutlu oldu. Hatta daha da mutlu oldu. İnşallah bundan sonra da birlikte yapmış olduğumuz güzel faaliyetlerle daha da mutlu olacak. Modern mimarisiyle Başakşehir herkesin yaşamak istediği bir şey. İddialı bir sözümüz de var. Herkes bir gün Başakşehirli olacak diye. Tekrar teşriflerinizden dolayı ayrı ayrı her birinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı sahurlar diliyorum efendim.